Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle Cuma günü endeksin oldukça pozitif kapatmasından sonra yüzde üçlük gibi bir pozitiflik pazartesi gününü e, yatırımcılar için önemli bir hale getirdi. Hafta sonu yaşanan siyasi işte mahkemeler, şunlar bunlar havayı nasıl yapacak bunu göreceğiz. E, bununla birlikte bazı şirketlere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu hisselerin arkadaşlar e, tedbir kararları bitti. Evet, bu hisseler tedbir kararı olmadan Borsa İstanbul'da artık işlem görmeye başlayacak. Ee, şimdi bunlara geçmek istiyorum. Birinci sırada Avot var arkadaşlar. Yarın üzerindeki tedbirsiz olarak e, işlem görme işlemine başlayacak. Artık tedbirsiz işlem görmeye başlayacak. Cuma günü üzerindeki tedbirler kalktı. Avot kurutulmuş gıda ve tarım ürünleri anonim şirketinin. İkinci sırada Eukyo var arkadaşlar. Euro Kapital Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin de üzerindeki e, tedbirler kalktı. Üçüncü sırada Kopol var sevgili arkadaşlar. Kopol'un da üzerindeki tedbirler kalktı. Yarından itibaren artık e, Koza Polyester Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tedbirsiz işlem görecek. Ve Kutpo var arkadaşlar. Kutpo'nun da üzerinde, yani Kütahya Porselen'in de üzerinden tedbirler kalktı Cuma günü. Selva'nın üzerinden tedbirler kalktı arkadaşlar ve Selva hissesi de pazartesi gününden itibaren Selva Gıda e, tedbirsiz olarak işlem görmeye başlayacak. Evet, D S T K F var arkadaşlar. Destek Finans Factoring Anonim Şirketi de pazartesiden itibaren, yani yarın tedbirsiz işlem görmeye başlayacak. Link Bilgisayarın, Yıldız Pazar'da bulunan Link Bilgisayarın tedbirleri kalktı ve Vertu'nun da tedbirleri kalktı arkadaşlar. Evet, Vertu hisseleri de yarından itibaren tedbirsiz işlem görecek. Vertu'da Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı özellikle Cuma günü yüzde altıya yakın bir pozitiflik kazanmıştı. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Buradaki hisselerin hacimsel olarak büyüme gerçekleştireceğini görebiliyoruz. Ee, ve lütfen buradaki bilgilerin de bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim. Ve şunu da hatırlatmadan geçmeyelim. Tedbir kararları küçük yatırımcıyı koruma amaçlı alınır. Borsa İstanbul tarafından volatilite bazlı tedbir kararlarıdır bunlar. Oynaklığı gidermek açısından bu yönüyle de önemlidir. Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.